Saygı duruşunda bulunuldu, İstiklal Marşı okundu. 15 Temmuz şehitleri Kur'an-ı Kerim okunarak anıldı. 7'den 70'e bütün Erzurumlular 15 Temmuz şehitlerini anmak ve o kara geceyi unutmamak için darbe girişiminin 7. yılında meydanlardaydı.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Hain terör örgütü FETÖ'nün darbe girişiminin üzerinden 7 yıl geçti. O hainliğin unutturulmaması için tüm yurtta anma programları düzenlendi. Erzurum'da da Cumhuriyet Caddesi'nde program vardı. Çocuğundan yaşlısına bütün Erzurumlular ellerinde Türk bayraklarıyla katıldı programa.
FETÖ'nün hain darbe girişiminin üzerinden tam 7 yıl geçti. O gece yaşananlar unutulmadı. Erzurumlular bugün yine o ruhla meydanlardaydı.
Türkiye'yi Yahudi oğlu Yahudi FETÖ köpeğinden kurtarımın mutluluğunu yaşıyoruz şu anda. Var olsun Türk milleti.
Tabii ülkemiz için, devletimiz için, bayrağımız için, toprağımız için. Her zaman buradayız.
O 15 Temmuz için geldim buraya.
O günü hatırlıyor musunuz neler yaşadığınızı?
Hatırlıyorum. Çok kötüydü.
7 yıl geçti ama yine aynı ruh, aynı heyecan devam ediyor. Bugün yine vatan hainlerine geçit yok diyoruz.
Rabbim böyle bir gün daha göstermesin bize. Birliğimizi, beraberliğimizi korumamız gerekiyor. Başka ülkemiz yoktur. Türkiye'den başka gidecek yerimiz yoktur. O yüzden ülkemize sahip çıkalım.
Nöbetteyim. Dünkü o darbe gecesi günü orada 2 gün bekledim ben. Yine de beklerim, canım feda olsun.
Erzurum şu anki yani mesajı, biz her zaman hazırız. Tek amacımız bu. Vatan için, ülke için, millet için her zaman hazırız.
Biz de burada nöbet tutuyoruz yine bugün. Her zaman olduğu gibi Erzurum yine hazır. Hep buradayız. Sonuna kadar da buradayız.
Erzurum Valisi Okay Memiş, AK Parti Erzurum Milletvekili Selami Altınok ve Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen 15 Temmuz mesajlarını vatandaşla paylaştı.
Umutlarımıza, hayallerimize, damarlarımızda asırlardır akan hür ve müstakil yaşama irademize, özgürlüğümüze pranga vurulmak istendi. Ancak biz mukaddesat uğrunda ve darbecilere karşı koymak üzere elde bayrak hep birlikte yollara döküldük. Meydanlara çıktık. İman dolu göğsümüzü cuntacı teröristlere, onların zırhlı araçlarına, silahlara siper ettik. 251 can verdik ama töremizi çiğnetmedik.
İpi birilerinin elinde.
Uluslararası emperyalist güçlerin elinde, uluslararası istihbarat örgütlerinin elinde, hacıyım, hocayım, millete manevi liderim deyip de salya sümük ağlayan bir alçağın peşinde gidenler hem devletin içinde, silahlı kuvvetlerin içinde, bir sürü kurumlarımızın içinde çöreklenip sonra bu milletin başına bela olmaya kalktılar. Ama 85 milyon bir tek yumruk olduk, tek yürek olduk. Liderinin arkasından, Cumhurbaşkanının arkasından, Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasından onun sesiyle, onun çağrısıyla meydanlara döküldü. Topsuz, tüfeksiz, silahsız bu hainlere fırsat vermedi.
İşte 15 Temmuz'da alçakları yurdumuza sizlerle beraber uğratmadık. Bayrağımıza, ezanımıza, vatanımıza namahrem eli değdirmedik. Allah'ın vaadine iman eden bu yüce millet nasıl geçmişte Pasinler'de, Malazgirt'te, Aziziye Tabyası'nda, Dumlupınar'da, Sakarya'da, Çanakkale'de, Kıbrıs'ta ve 15 Temmuz'da düşmana geçit vermedi ve bundan sonra elbette vermeyecek.
Program, Mehteran takımının coşkulu gösterisiyle sona erdi.